Asil Bey, ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun?
Hayvanat bahçesinin şeyini yapıyorum ha, bahçesini.
Hayvanat bahçesi mi yapıyorsun?
Baba, e, su biraz seçme diyor, su.
Hmm, o bahçe mi yapıyorsun? Oradan bir tanesini al.
Su mu?
Evet, bir tanesini al. Oo, bunlar kapalı mekanları. Bir de açık bahçelerini mi yapıyorsun? Çok güzel.
Bir de bazı su üstü, su onların üstüne bakın görürsünüz.
Hangi hayvanları koyacaksın? Hmm. Kedi, horoz, tavşan.
Sunların mı?
Bu neymiş? Su aygırı. Bu tavus kuşu.
Burası bitti.
Bitti mi? Aa, çok güzel olmuş bahçeler. Bahçe hem kapalı mekan,
Bakın bak bu, bu şöyle oldu, tamam mı, yardım etsin diye.
hem kapalı mekan hem de açık mekan mı yapıyorsun?
Hep, hepsi de kapalı bir mekan yapıyorum.
Aa,
Su, şurası da kapı, burası da.
o neymiş? O hangi hayvanmış?
Bu mu mı?
Karşıdaki, karşıdaki.
Su mu?
Evet.
Timsah.
Bahçesi yamuk mu duruyor ne?
Evet. Düzeltiyorum.
Oo, timsahın yeri de çok güzelmiş. Hmm.
Burada da e, hayvanları koyacağız.
Oradaki hayvanları mı koyacaksın buradaki?
Bakın e, su hayvan var ya.
Evet.
İşte o, o da bu aygırı, su aygırı.
Su aygırı. Koy bakayım yerine.
Onun da bahçesi hazır değil ama.
Evet, bahçesinde yapacaksın birazdan ha? Çok güzel. Su aygırının evi çok güzel oldu.
Biraz sonra ama.
Evet. Başka hangi hayvanları koyacaksın?
Bir de inek var. İneği de koyacağım.
İneği.
Bir de kedi, kedi de var.
İneği de.
Onu da yukarı çıkıp bulacağız değil mi baba?
Evet. Yok oğlum, burada çekmecende vardır zaten. Aa, inek de buradaymış. Bak, timsah da burada. Evet.
İneği ben koyayım.
Sen ineği hemen yerine koy bakalım. Hemen yerine koy.
Koydum. Dur ilk önce ineği. Şimdi Osman'da.
Onun bahçeyi de düzelt.
Bu mu?
Evet. Bak köşedeki, evet.
Su mu alayım?
Köşedeki bahçe biraz yamuk duruyor sanki.
Su mu?
Evet.
Evet, yanlış yaptım. Olur mu?
Evet, güzel oldu, tamam.
Hı, tamam. Gardigan.
Başka burada neler varmış? Gergedan, zürafa, inek ve zebra.
Gardigan mı? Gardigan mı? Gardigan mı?
Evet, gergedan.
He su.
Evet.
Gardigan'ı yaptım ya.
Evet, gergedanın yeri buraymış. Evet.
Su aygırı da vardı. Su mu su aygırı?
Evet, su aygırını da yerine koy.
He dur. Su.
Ağzı açık vardı ya, ağzı açık.
He tamam işte ben de onu diyorum.
Ha, burada, burada, burada.
İşte bak.
Heh, tamam. Kavga etmesin.
Aa, bakayım. Yok, karşılıklı olsunlar.
Böyle bunlar kavga etmesinler.
Karşılıklı artık kim yıkarsa çiti karşıya geçer, o onu yer. Anladın mı?
O zaman timsah da. O zaman o zaman bir tane
Timsah en tehlikelisi olduğu için ortada duracak. Timsahı da koy bakayım yerine bir. Timsahı da koy.
böyle koruyucu da e, benim için e, tas kuyruk olsun, tas kuyrukla için.
Evet, taş kuyruğu.
Tas kas tas kuyruk da suya girer.
Tamam, taş kuyruğu da oraya yap. Koy bakayım.
Tas kuyruk nerede? Bakın e, böyle bir tane hayvan görürseniz tas kuyruk olur.
Evet. Taş kuyruğu da yerine koy.
Ay sığmadı.
Oo, sığmadı. Onun bahçesini genişletmen lazım. Hemen bahçeyi genişlet.
Bakın bak e, bir tehlike olduğu bak e, bu da bahçesini yıktığı zaman hemen bunun kapısını açacak. Bu da koruyucumuz olsun.
Evet. Tamam.
Bahçesini göstereyim.
Evet, üçgen bir bahçe yap ona.
Birazcık şöyle bir tanesi yap.
Evet, bir malzeme daha koy burada.
Çok güzel.
Evet.
Bakayım yetiyor mu?
Evet, bak oldu şimdi.
Hey yetti.
Evet, çok güzel oldu. Evet, başka hangi hayvanları koyacaksın? Hadi hayvanları yerleştirmeye başla bakalım bir.
Zevla var. Zevla nerede zevla?
Zebra.
Zevla yok. Allah'ım zevla nerede? Zevla yok.
Öbür çekmecende olmasın hayvanlar çekmecende.
Şuradan. Hey bak.
Evet, bak hayvanlar çekmecende varmış.
Zevla da hazır.
Evet, zürafayı da koy.
Zürafa mı?
Aslan da koy. Bir tane aslan yeri yap.
Şey, e, züraf, zürafa durmadığı için onu bir yere yapmam lazım sonra.
Evet, zürafa.
Bak gördünüz mü?
Zürafa yatsın.
Kırıyor.
Yatsın yerde, uyusun orada. Ha.
Bakın zürafalar yatarak mı uyuyor?
Aslan yeri yap bir tane, aslan yeri.
Kaplan.
Evet, aslan getir, kaplan getir.
Bakın baba.
Keçi getir.
Oh. Bakın ben <laughs> ben ben diyorum ki şunu siyah boyasak da siyah kaplan olsa da evet
Leopar mı olsun? Olabilir.
su ama.
Evet, olabilir.
Bunu yukarı çıkarım şimdi.
Şimdi boyama. Sonra boyarsın.
Ben son
Şimdilik hayvanat bahçesini kuralım.
buraya kaplan ne yapar bu, tamam mı?
Evet.
Burada Buyurun bak e,
Onu içeri doğru ha. İçeri doğru sok ha.
kavga etmesin de bunlar tas kuruya.
Taş kuruya saldırmasın da.
Evet, taş kuyruk korkusundan dışarı doğru bakıyor zaten.
Yeter.
İkisi beraber taş kuyruğu böyle çevirmişler bak. Gördün mü?
Ama babacığım leopar onu koruyor.
Koruyor mu?
Leopar ondan.
Evet, anladım. Evet, şimdi bu taraftaki hayvanları dizelim. Bak bu taraf boş oldu. Şimdi bu tarafı da dolduralım. Hangi hayvanları koyacaksın bu tarafa? Şu hayvanları mesela.
Ay holo tavuk vardı. Tavuk.
Evet.
Şey, çalış, baba çalışma odasında tavuk vardı.
Hayvanlar, hayvanlar.
Onu geçirsek mi?
Tavuğun yerine şimdilik başka bir hayvan koy. Bak orada keçi de var.
Bakın çok tehlikeli bir hayvan bu.
Hmm, ejderha mı?
Yok.
Ne o?
Su, biraz suyu seven bir hayvan. Suyu seven bir dinozor bu.
Ha, dinozor.
Bu hep bu hep su bu hep suda yüzermiş.
Tamam. Su dinozoru yani.
Evet, yani su dinozoru. Bazen de toprağa çıkıp e, insan yer.
Anladım.
Bak ya et. Ya da bak. Yani pek bilmiyorum. Köye gidince biz bundan babamın telefonuna güldük biz. Aslında suları, aslında sularda başka bir çizimler var. Çok değişik bir hayvan ha. Söyleyeyim size. Bunun bir de dinozoru var şöyle. Eski bir dinozor sırtında onun bir, bir diken var şöyle.
Anladım.
Şöyle duruyor tam.
Peki o zaman getir keçiyi getir. Bak orada başka bir ejderha var, kaplumbağa var. Bak aşağıda kuzu var. Onları da getir.
Kuzu nerede? Kuzu.
Ha.
Ha bu. E bunda kuzu yeri yok.
Olsun, yap bir tane kuzu yeri. Aslında kuzuyla ineği aynı yere mi koysan? Evet, aynı yere koy.
Bilmiyorum.
Kuzuyla ineği aynı yere koy.
Babacığım ama bu koç kuzu.
Tamam, bir şey olmaz.
Bu benim koyun.
Aynı yerde dururlar. Aynı ahırda.
Böyle ama dövüş. Bak babacığım birbirleri okuyorlar ya dövüşsünler.
Evet, dövüşebilirler.
Dövüşüyorlar zaten şimdi.
Evet.
Dövüşüyorlar. Sen. Bir hayvan kaldı mı burada? Yok kalmamış.
Hadi bakayım hadi. O hangisi?
Bu da kuyruğu da savaşıyor.
Aa. Oo. Bunların da bahçesini yapmak lazım.
Evet onları da yapacağım. Bu da iğne yuvasından çıkıyor. O da üç o da üç boynuzluyla savaşıyor.
Evet.
Onun bir de yavrusu var. Yavrusunu da koyuyorum. Yavrularını da koyuyorum.
Koy bakayım yavrularını da yanına. Çok güzel. Bunlar ailecek bir kafesteler. Kafesi çevirelim o zaman. Evet.
Aa babacığım bak. Bunlar da oynamaları için buraya koyuyorum, oynasınlar.
Evet, top oynasınlar. Çocuklar top oynasın orada.
Evet, bizim gibi. Çok top oynuyorlar ya. Bizim tavus kuşumuz var mı yok mu?
Evet, bir tanesinin daha kafesi oldu.
Baba, baba. Bizim tav tavuk kuşumuz var mı?
Tavus kuşumuz yok. Tavus kuşunun yerine başka bir hayvan koy.
O zaman bu.
Tamam, aslanı koy oraya. Ormanlar kralı aslan. Tamam.
Değil mi çekin?
Hayvan, hayvanat bahçesi çekimimiz devam ediyor. Hayvanat bahçesi kuruyoruz. Darıca hayvanat bahçesini yapıyoruz. Hadi bakalım.
Başka var mı? Uzun, bakın. Bir şey söyleyeceğim size.
Çekmeceden de bir şeyler getirebilirsin.
Bakın e, bu, bundan bir tane görürseniz sizin boyunuzdan uzundur.
Hı hı.
Bayağı.
Hemen kaçmamız mı gerekiyor?
Yok. Bu, bu da e, T-Rex'leri nasıl savaşıyor biliyor musunuz?
Nasıl?
Bu ayakları da savaşıyor.
Hmm,
Bu, bu, bakın böyle yapıyor bakın. Böyle yere vurarak yapıyor bu da. Yere vurarak savaşıyor.
anladım.
Bunları da koyuyorum sen.
Koy bakalım hadi.
Bizim hmm, ta, tavuk tavuk çık ama alak mı oynuyor?
Yok oğlum, şimdilik çekmeceden başka bir hayvan getir.
Şunlar olur oraya.
Evet. Sonra değiştirirsin onları.
Hı hı. Gelsin.
Aç bakayım çekmecede başka hangi hayvanlar var?
Köpek balığı var.
Köpek balığı. Köpek köpek balığı.
Bir de suda bir tane daha büyük.
Köpek balığını boş ver. Başka bir şey getir.
Başka bir şey mi?
Hı hı. Başka ne var?
Aa dur. Evet, bunu biz koymadık biz.
Oğlum ejderha çok oldu. Onu boş ver.
Tamam.
Aa bak orada ne yatıyor?
Hı.
Şurada yatan ne?
Geyik.
Şurada yatan at mı?
Bu mu?
Evet, at. At mı o? Geyik mi?
Keçi.
Keçi. Tamam, keçiyi koy.
Bir de burada. Biliyor musun biz hayvanat biz hayvanat bahçesine gittiğimiz zaman e, sudaki keçi bana böyle bakıyordu.
Evet, keçileri de koy. Hmm, evet. Hadi ikisini aynı kafese koy.
Bunları nereye koyuyor?
Aynı kafese koy.
Suya mı?
Evet.
Tavşanlar ama işte.
Evet.
Ama tavşan. Ama yok ya, tavşanla parmakla olmaz ama değil mi?
Evet.
Hı.
Aa, çit buldum, çit. Şurada çit görmüştüm az önce. Neredeydi? Buradaydı az önce. Bir dakika. Durun. Aa! Ya nerede ya? Neyse bulamadım. Garanti olsun. Yok ya, bu konmaz. Burada böcek var.